Nine nine, nigga. Guess who's back? Still. You still doing that shit?
Arkadaşlar, hayatı sürekli standart arabalar kullanmakla geçmiş birinden bugün bir bmw M4 dinleyeceksiniz. Cidden bugün çok heyecanlıyım. Buraya gelirken böyle kalbim küt küt atıyordu. Ama arabaya bindiğimde, arabanın direksiyonuna, o motorun sesini aldığımda aslında bu heyecanımı biraz olsun yendim. Yani arabaya biraz daha uyum sağladım. Sürüşte de bence bunu fark edeceksiniz. Daha da böyle zaten M4'ün içine bindiğiniz anda araba sizi kapsıyor. Yani bildiğiniz onda bir bütün oluyorsunuz. Bu yüzden o hissi çok rahat alabiliyorsunuz. Yani ben aslına bakarsam biraz zorlanırım diye düşündüm ama anında elim alıştı. İnşallah daha da güzel sizlere görüntüler alarak sürüşte de bunları hissettirmeye çalışacağım. Olabildiğince performansını sizlere, egzoz sesini, çok güzel bir egzozu var. Stok olmasına rağmen böyle tam istediğim tınılarda, zaten beni az çok tanıyan insanlar böyle çok gürültülü seslerdense hafif böyle homurtları sevdiğimi bilirler. Bu arabada aslında onu çok güzel bir şekilde sunan bir araç. Gelin beraber bmw M4'ü incelemeye başlayalım. Öncelikle dışını, içini göstereyim sizlere, karbon parçaları göstereyim. Sonrasında elbette her arabada yaptığımız gibi standart sürüş koşullarımıza, virajımıza, hızımıza hepsine bakalım. Umarım video hoşunuza gider. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada aracın sahibi Nazım. Şu anda tabii ki her zaman olduğu gibi kameramızı bir <laughs> tane takipçi kullanıp tutuyor. Biz de bu şekilde, bizde kameraman yok. Teşekkür ederim.
Taş attık elimiz mi ağrıdı olsam bir şey olmaz.
Allah razı olsun. <laughs> Sağ olsun arabasını bizlere getirdi. Onun da aynı şekilde bir YouTube kanalı var. Orada çok farklı araçları görebilirsiniz. Türkiye'de göremeyeceğiniz araçları onda göreceksiniz. Alt tarafa linkini bırakıyorum. Onun da kanalını kontrol etmenizi öneririm sizlere. Hadi gelin başlayalım. Hepinizi çok seviyoruz. Arkadaşlar karşınızda bmw M4. M4'ü Sakarya'da incelememiz gerekiyordu ve onu güzel her aracı test ettiğimiz Sakarya'mıza getirdik. Arkadaşlar Sakarya'da bu M4'lü güzel bir sürüş bekliyor sizleri. Arabayı şöyle sizlere anlatmaya başlayayım. 430 beygir gücüne bir motora sahip. Bu motor 3.0 turbo. Burada herhangi bir korumamız yok. Onu görüyorum. Amortisörlerimiz tabii ki var ama asıl parça bu arabanın rigidliğini arttırmak için kule gergisi olarak kullanılan parça arkadaşlar karbon.
Evet.
Parlak bir karbon ve çok hoş.
Pislenmiş.
Yani böyle ucu ucuna sığmış.
Ucu ucuna sığdırmışlar şuraya.
Kesinlikle.
Bombesi de kalmış işte o yüzden eskiden kalmış ya.
Aynen. Almanya'da bir abimiz var bilirsin, 7 serisi olan. Vefat etti.
Alican abi Allah rahmet eylesin.
Alican abi. O kaburgaları sayardı. Burada kaburgaları göremiyoruz.
Burada kaburgayı döşler burada şu kadarcık görünüyor altı.
Evet.
<laughs> Onunki 12 değil mi?
Aynen öyle.
12 silindirdi.
12'di ve hani V8 ya şimdi mesela M5 aldığında V8 geliyor ve mükemmel gözüküyor.
Evet.
Onların tasarımı çok hoş duruyor. Bu biraz daha düz 6 silindir.
Onlar çok bir de V, onların sesler daha güzel tabii.
Çok güzel, çok güzel. Yani bmw biraz daha çok aşırı yüklememiş.
Evet.
Atmosferik motorlu olan 4.0 motor neredeyse buna benzer bir beygir alıyor.
Aynen öyle ama tabii turboya geçince hacim düşüyor.
Hacim düşüyor. Onu yapmışlar.
Otomatik olarak.
Akümüz tabii ki arkada bu arada. Buradan gerekirse takviyemizi buradan yapıyoruz. Bu alüminyum olduğunu burada gösteriyor bak.
Evet, alüminyum.
Alüminyum bolt.
Bu kaput da arkadaşlar çok hafif.
Evet.
Bundan da bir önceki versiyon M3 olarak satılan versiyon atmosferikti ve 4.0 motora sahipti. Bu versiyonla beraber arkadaşlar 2014'te bu araç turbolu versiyona geçip 3.0 motora geldi ve hani bunlar emisyon ve yakıt değerleri için kullanılan metotlar, öyle söyleyeyim sizlere. Turbolu versiyonlara geçti. Hala çok fazla atmosferi sevenler var ama tabii ki bunun da tadı çok farklı. Şimdi aslında bunda da böyle tamamen bir turbolu araba gibi anlık patlamalar değil de daha lineer bir sürüş hissediyorsunuz. Onu fark ettim ilk başta. Çünkü bu araçta çift turbo var. Yani alt devirleri ayrı bir turbo kontrol ediyor, üst devirleri ayrı bir turbo. Şimdi M4'ün detaylarına bakalım. Çok fazla konuşup sizlerin başını ağrıtmak istemiyorum. Bu arabanın sesiyle sizleri baş başa bırakmak istiyorum. Tabii ki cold startını kayda aldık. Gelin buyurun bir cold startını izleyin. Ayağımız frende. Start. Bu arabanın aslına bakarsanız hani önden M4 olduğunu çok anlamanız mümkün değil. Şuradan anlayabilirsiniz. Kaputumuz daha şiş. Bak görüyorsunuz. Ortasında böyle bir şişlik var. Çok güzel gözüküyor. Bu tabii ki arabanın heybetini daha da arttırıyor. Ancak tabii ülkemizde maalesef ücretlerden dolayı bu arabaların biraz daha replikalarını yapıyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii burada herkes şunu yapmakta zorlanıyor. Bakın şu arka tarafta kalçamız ne kadar geniş görüyor musunuz? Aslında bu arabanın M4 olduğunu gösteren detaylardan mesela çamurluğumuzdaki bu fren soğutmamız, aerodinamiği etki eden bu hava kanallarımız bu aracın M4 olduğunu gösteren detayların başında geliyor. İşte buradaki hava arkadaşlar şuradaki hava kanalından geçerek burada soğutmaya yardımcı oluyor ve frenlerimizi soğutuyor. Tabii ki bu araba spor araba olduğu için, pistte de kullanıldığı için bu tarz detaylara ihtiyacı var. Bakın o soğutma sistemleri bu aşağıdan başlıyor aslına bakarsanız. Burada bu panjurların içinde radyatörler bulunuyor. Belki az çok görüyorsunuzdur. Bunlar aynı şekilde arabanın işte yağını soğutmaya, suyunu soğutmaya yarayan sistemler. Çok güzel jantları var ama sadece şurada bir çizik yapmışsın bak Nazım.
O ilk nazarlık.
Nazarlık değil mi? Oluyor ya.
İkinci ayda oldu.
İşte 19 jant. Aslına bakarsan jant koruması da var.
Evet.
Maalesef büyük jantların kaderi bu. Arkadaşlar burada delikli spor fren disklerimiz bulunuyor. Zaten burada bakın üzerinde M detayını da görüyorsunuz.
Karbon disklerde de sarı oluyor, onu söyleyeyim. Altın rengi kaliperler olduğu zaman eğer orijinalse karbon seramik fren var, o da dipnot.
Hı hı. Karbon tabii biraz maliyetli. Hem de ısındıkça tutuyor.
Evet, tabii var.
Onu biliyorum.
Evet.
Biraz daha buna göre farklı.
Uzun dayanıyor, çok uzun gidiyor ama tabii eğer bir biterse de masrafı da çok yüksek.
Masrafı çok oluyor. Bakın bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Köşelerde kameralar görüyorsunuz. Aynanın altında kamera var. Bu arabanın 360 derece bir kamera sistemi de bulunuyor. Arkaya geldiğinizde arkası müthiş. Müthiş. Burada ama tabii şu durum var. Stoplar biraz eski duruyor.
Evet.
Mesela burada bir OLED stop olsaydı mükemmel olurdu. Çok çok yakışırdı.
Çok canlı. Akar giderdi, kayar giderdi.
Onun selamla soğan beni mest ediyor açıkçası.
<laughs> Evet.
Aslında arkadan bu arabanın M4 olduğu daha belli. Ön tarafta çok fazla belirgin değil.
Ama arkada işte şu bagajın üzerindeki çizgiler mesela, bunlar çok ince detaylar. Aynı şekilde burada karbon kaputu çok daha net görebiliyoruz. Bir aerodinamik bir spoiler var dediğin doğru. Aslında bunlarda yine bir karbon spoiler gelen versiyonlarda var. Arkadaşlar o belirttiğim kalçaların genişliği burada direkt kendi belli ediyor. Normal 4 serilerinde böyle bir kabarık yapı bulunmuyor. Burada tabii şu detay da güzel. Arkada karbon bir difüzörümüz var. Aynı şekilde 4 egzoz çıkışımız var. Bu egzozlar tabii ki aktif. Şimdi gelin bu egzozlara şöyle bir gaz vereyim. Burada da bir sesini duyun. Valve kapandığında araba 4 serisine dönüyor. Aynen.
4.18.
Bence güzel bir görüntü oldu. Evet ya, bu insanları zaten şu anda bizim gösterdiğimiz görüntüler değil de sesler, hisler doyuracak.
Aynen öyle.
O yüzden arkadaşlar dışarıdaki detaylara artık bir ara verip sürüşe geçmek istiyorum. O direksiyona geçip sizlere güzel bir görüntü sağlamak istiyorum. Burada bir küçük hızlanmasına bakacağız. Lastiklerimiz tutunabildiği kadar, bildiğiniz üzere bu araç arkadan itişli. Hadi gelin geçelim direksiyona. Bu bölümler tamamen deriden oluşuyor. Mükemmel bir hissi var. Yine burada parlak ancak böyle piyano bilek olmayan, güzel parlayan bir trim de kullanılmış. Bunlar çok hoş, böyle aynalı gibi. Gayet güzel. Her yer deri. Elinize attınız. Ancak şu alt tarafta sadece yumuşak plastik kullanılmış. Mesela C serilerinde buralarda deri oluyor. C63'lerde de. Ekstra bir Harman Kardon sistemimiz var. Ancak bu araçlarda zaten standart geliyor bu sistemler. Burada karbon trimlerimiz var. Karbon, yani gerçek karbon cidden çok güzel hissettiren bir yapıya sahip. NBT sistemimiz var. İşte haritamız. Tüm ihtiyacımız olan.
Önüme rahat.
Evet tabii kullanımı çok rahat. Özellikle bu iDrive arkadaşlar. Yani çok rahat bir şekilde sürebilirim.
Eski olmasına rağmen rahat yani. Ben zorluk yaşamadım.
Yani hızında bir şey görmedim. Gayet güzel şu anda hala.
Bir tek navigasyonu sıkıntı bence. Böyle araması, etmesi, harfleri girmesi çok uzun sürüyor ama genel olarak
Bir de eski navigasyon olabilir mi acaba biraz şeyi?
evet, eski tip muhtemelen.
Değil mi?
Aynen öyle. Yani bir yere bir hedef yapmak zor yani.
Güncellenmesi gerekiyor.
Onun yerine telefondan açarsın, çoktan varmış olursun yani. Bugün <laughs> Apple CarPlay de yok.
Apple CarPlay yok galiba ama değil mi bunda? Bir spor göstergemiz var. Onu görmek istiyorum.
Aynen öyle. Ne gösterdi?
Arkadaşlar şöyle bir ekranımız var. Bunu da aynı şekilde sürüşte açık bırakacağım ki güzel bir görüntü olsun. 640 Nm'ye kadar bir kadran gözüküyor ama burada bizim 550 Nm bir torkumuz var. Beygiri ve torku buradan takip edebiliyorsunuz. Bunlar güzel şeyler, eğlenceli göstergeler aslında.
Aynen olarak. Evet.
Çok aslında gazlarken ona bakmaya anlık olmaz.
Oyuncak. Güzel oyuncaklar. Vakit bile olmaz. Evet.
Evet, çünkü anlık bir hata bile baş ağrıtabilir. Burada yakıt bilgisini görüyorsunuz. 11 litre bir yakıt bilgisi var.
Bu 11'i en son şeyde sıfırladım. Ankara'dan çıktım Bolu'ya. Bolu'ya 8.3 ile gittim. Bolu'da biraz araba açık kaldı. 8.7'ye çıktı. İstanbul'a vardığımda 8.2 idi. Drift'te biraz yükseldi.
O drift'te acayip atması lazım.
Şunu drift'te bayağı yaktı. Tabii. Ve ona rağmen mesela şu an buraya da geldim. İstanbul'dan da Sakarya. Drift dahil. 11 litre.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu araba az yakıyor. Cidden az yakıyor.
Ve ikisi
Öyle söyleyeyim sana, 320 IED olsaydı da büyük ihtimalle 11 yakardı.
öyle yakacak değil mi?
<laughs> Yani çok garip bir durum.
O kadar drift'te aynen öyle.
Ya şimdi burada tabii beygir arabanın rahat hareket etmesini sağlıyor ya. Bir yandan da o avantajı var yani.
Evet.
Ve 8 litreleri görmek çok acayip bir değer ya. Hani uzun yolda ve sen 120 ile gittim diyorsun.
Evet.
Buna eğer ki 100'le falan gitmezsin de. <laughs> Hani gittin diyelim. Bu araba yakışmaz zaten abi o hızlar. Yani hiç hoş olmaz. Benim yakıt videomu çeksem ben öyle giderim, anladın mı?
Değil mi?
Yani mantıken.
Yok yok.
Hı hı.
Maksimum benim düşürebildiğim Hollanda'dan, Eindhoven şehrinden Paris'e gitmiştik.
Tamam.
Dümdüz bir yol. Yani hiçbir eğim yok bildiğim kadarıyla. Çok fazla inip çıkmıyorsun yani, az çıkıyorsun ama 7.5 civarı diye yanlış hatırlamıyorsam Paris'e gittik.
Hı hı.
Hani 120, 130 ve 7.5'e düştük gerçekten çok iyiydi yani.
Yani hızlı. Mükemmel. M4'te niye yakıt bilgisi verdik bilmiyorum ama. <laughs> Evet arkadaşlar, biliyorum yakıt bilgisinden çok arabanın hızını merak ediyorsunuz. Gelin oraya geçelim. İçerideki detaylar zaten aslında bir standart 4 serisinde benzer detaylar ama burada kadranlarımız bir M detayı bulunuyor kadranlarımızda. Çok yüksek devir çeviriyor ve 330 km hız var. Peki maksimum gördünüz abi.
Yok.
Yani hiç görmedim.
Benim mi?
Yani trafiğe kapalı alanda tabii ki.
Hiç. Trafik kapalı alanda Alman otobanı.
<laughs>
220 ya da 30 o civarda. Daha fazla yapmadım hiç.
O zaman hiç araba daha yorulmamıştır bile yani.
Yormadım hiç. Yok.
Yani normal gidiyordur.
Yormadım. Korkuyorum o sana.
Belki bugün 200, belki bugün 240 görürüm.
Çocuk olduktan sonra.
Ben dayanamayabilirim. Kimseyi tehlikeye sokmayacağız. Kendimize dahil olmak üzere.
Aynen öyle. Evet.
Burada arkadaşlar aslına bakarsanız çok güzel bir detay var. Bu vitesimiz tabii ki bir M olduğu için farklı vites topuzuna sahip ama çift kavramalı bir şanzımanı var. Normalde ZF kullanılıyor ya, bu araçta tork konvertörü yerine bir çift kavramalı vites kullanılıyor. Çok hızlı geçişleri var ve hızını şu tuş ile ayarlayabiliyorsunuz. Bunun hızını arttırabiliyorsunuz.
Drive
Yeni M4'lerde arkadaşlar ZF şanzıman kullanılıyor. Bilginiz olsun.
Tork konvertörlü 8 ileri.
Ve burada bir sürü ekstra tuşlarımız var. Bakın bunlar ne işe yarıyor? Bu bizim gaz pedalımızın hassasiyetini değiştiriyor. Bir yandan da bu sayede arkadaki egzoz flapımızı açıyoruz ve egzozumuzdan daha gürültülü bir ses almaya başlıyoruz. Burada süspansiyonlarımızı sertliğini ayarlayabiliyoruz. Tek tek görüyorsunuz zaten. Burada da direksiyonumuzun yumuşaklık ve sertliğini cidden çok sertleştirdiğinizde dönmeyecek kadar sertleşiyor. Bildiğiniz mekanik direksiyon gibi hissettiriyor.
Evet, değil mi?
Beni rahatsız etti. Yani özellikle park esnasında çok kötü hissettim o şekilde olunca.
Çok sert, çok sert.
Burada kamera sistemimiz var. Şöyle park sensörümüzün on off tuşu var. Şöyle bakın, hatta şu an kamera çalışıyor mesela. Yine karbon trimler burada da bulunuyor. Başka ekstra şu an arabanın içinde anlatabileceğimiz detay yok. Ben sizleri şimdi kafama alıyorum ve sürüşe başlıyoruz. Arkadaşlar hadi gelin marşımıza basalım. Emniyet kemerinizi takmamızı uyarıyor. Egzozumu açtım şu anda.
Onu bağlamaları da gaz tepkisiyle egzozun sesi yani oradaki flap, klip yerine var.
Ha, evet. Keşke egzoz için ayrı bir tuş olsa daha güzel olurdu. Yani normalde Porsche'de mesela ayrı bir tuş var. Yani o şekilde geçiş yapabiliyorsun.
Hani yenisinde de öyle mesela. Ben bunun yenisini sürmüştüm.
Arkadaşlar spor göstergemi açtım. Aracımız zaten sıcak sürmüştük. Şöyle sürüşümüze başlayalım. Aracı aslında M1 Comfort demiştin değil mi M1'deyken? M2...
Sabit değil aslında. Ben öyle setup yaptım.
Ha evet, tabii kendimize göre ayarlayabiliyoruz.
Orada seçebiliyorsun. Ben M1'i en yumuşak seçtim.
M2'yi alalım.
Yırtıl modu. Direksiyon en sertte, süspansiyon en sertte, gaz tepkimesi en sertte, şanzıman da en hızlıda. 3. kademede. Alman otobanında 200'deyken bile ESP ışığını gördüm mesela ben.
O halde sarıyor. Arkadaşlar şöyle bir kalkışını göstermek istiyorum. Dörtlümüzü yakalım. Arkadaşlar M4'ün performansına beraber bakalım. Burası trafiğe kapalı bir alan ve kimseye rahatsızlık vermeden bu aracı süreceğiz. 1, 2, 3.
Hiç affı yok değil mi?
Şimdi <laughs> bak gözlerim şu anda beynimin arkasına doğru ilerlediğini hissediyorum.
Momentumu.
Abi arkadan yetişti bir araba nasıl böyle tutabilir ya? Ben sararız diye bekledim çok fazla ama cidden bir kere sardı.
Bir ilk başta sardı, fark etmişsin değil mi?
Ama hala bozmadı dengesini. Yani hani iki tekere de farklı güç uyguladığını hissettim o hissi, öyle söyleyeyim sana.
Evet.
Ve anlık olarak nasıl hızlandığını umarım arkadaşlar görmüşlerdir.
Kaça çıktı ben dikkat etmedim.
Yani 180'i kesin gördük.
180 görmüştür muhtemelen. Değil mi?
Bir de şuraya girdim. Hemen arkasını bırakıyor.
Zemin viraj.
Çok ya şimdi buraya şimdi
Bu asfaltlarda çok kötü bırakıyor ya. Niye? Birazcık tutunsa çok iyi olur aslında.
burası çok tehlikeli, görüyor musun?
Evet.
Bak hemen bırakıyor.
Evet.
Şimdi burada aslında full gaz girmek isterim ama mesela 70'te bile normalde kayan arabalar var burada.
Evet.
Bu gayet güzel bir şekilde çıktı.
Bak geldi, gördün mü?
Tabii tabii geliyor. Arkadaşlar umarım sesler sizlere güzel bir şekilde geliyordur. Umarım bu sesleri duyabiliyorsunuzdur. Ya hayır hayır hiçbir şey yok ya.
Burada radar mı var, ondan mı korkuyor? Yok değil mi?
Plakası farklı, o yüzden gitmiyor.
Yabancı şehirler öyle değil mi?
Aynen. Yani bilmiyor.
Bazen onlara da anlam şey yapıyorum, hak veriyorum biliyor musun?
Haliyle doğru. Ya şimdi adam kaç kilometre yoldan geldi kim bilir.
Ya yorgun oluyor ya sağ şeride geçmek istemiyor. Belki çukur varsa teker patlamasın diye.
Ama ya şu anda bu araba saldırgan bir hayvan gibi ya.
<laughs> Evet.
Ya öndeki arabayı yemek istiyorum biliyor musun?
Atıl kurt.
Şu an hani o ısırmak istiyor öndeki arabayı.
<laughs> Atıl kurt modu. Mesela burada ama inat yaptı mesela. Bu çok belli. Bildiğin inat yaptı. Boşluğu görünce geçmedi.
Bak aynadan bizi gördü ve
Burada panik yapıp frene bastı. Tamam. Tırcı da geldi.
bizim buralar tırlar atlar.
Çok
Bak şu anda durduk yere kendi kendime manuele geçtim biliyor musun? Ya araba hayır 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 beni araba manuel kullan diyor ya.
yanlışlıkla mı? Refleks olarak. Evet.
Yani o zaten hızlanmayı sesinle anlayabiliyorsun ya. Beni manuel sür diyor araba. Çok zevk alıyorum şu an. <laughs> Anlatılamaz.
Burası sizin semte gidiyor değil mi?
Evet bu artık buralar bizim yollar. Ama hani Ya Nazım, çok şanslı birisin.
Öyle mi?
Yemin ederim.
Teşekkür ederim.
Maşallah.
Herkese gönlünden geçenin en iyisini versin inşallah.
Maşallah. Arabana 40 bin kere maşallah.
Evet.
Hani soluksuz hızlanıyor.
Evet. Hiç şey yok.
Soluksuz ve aynen soluksuz hızlanıyor ve hani hiç korkmuyorsun.
Affı yok yani.
Yemin ederim şu arabayı kullandım belki 10 kilometre olmuştur beraber biliyorsun.
Evet.
Ve şu an araba sanki benim yıllardır kullandığım bir araba gibi hissediyorum. Yani kesinlikle yani hiçbir şeyim yok.
Hemen bağ kuruyorsun değil mi? Ben azıcık korktum diyormuş.
<laughs> İnsanlar bile
Buranın asfaltı çok tutmuyor ya mesela. Bir de ön tekerler azıcık bitik, yanaklar.
ya aslında şimdi bak şunu hissediyorum. Belki bunu şimdi arkadaşlarla benle beraber en azından hem hislerimi aktarayım.
Önden kayma olabilir bir ihtimal.
Bir ihtimal çok az. Onu nasıl hissediyorum biliyor musun? Şimdi arkadan itiş ya. Araba aslına bakarsan düz gitmek istiyor ama bir yandan kafası sağa doğru gitmek istiyor.
Hı.
Yani bak arka tekerler dümdüz itiriyor ya. Onu hissediyorsun.
Hı hı.
Bir yandan da araba yoldan çıkmak istediğini gösteriyor.
Evet.
Yani o bir farklı bir his var bu arabada. O güçle beraber tabii ki hissediliyor.
Evet.
Ama bugün bizim yolumuzu kesmeye şey yapmışlar.
And içmiş.
And içmişler, evet. Evet. Ya çok konforsuz değil. Yani benim Scirocco çok daha konforsuz ve gitmiyor.
Ama var biraz konforsuzluk değil mi?
<laughs> Yani bununla kıyasladığında harbiden.
Buralar sizin oraya gidiyor değil mi?
Aynen öyle. Şimdi artık bizim Boğaz'a giriyoruz.
Güzel yollara benziyor. Çok güzel duruyor.
Çok daha fazla keyif alacaksın. Asıl şimdi başlıyor eğlenceli kısım. Virajlar başlayacak.
Hı.
Hafif virajına da bakarız.
Aman aman.
İçin rahat olsun.
<laughs> Korkuyorum da azıcık olsa.
Ama yan koltukta kim oturursa korkar abi.
Korkar değil mi?
Bu bir gerçek.
Bir de ufaklık var ya lan. Çok korkuyorum gerçekten.
Allah bağışlasın. Yani umarım seni sağlıklı bir şekilde ona kavuşturacağım.
Gerçekten. Bunları istersen keseriz. <laughs>
<laughs> Yok abi, sıkıntı yok. Ama yolda seni böyle sürekli darlayanlar oluyor mu? Bir onu hissediyorum, evet.
Burada mı? Ben çok sakin sürüyorum işte. Beni <laughs> izleyenler bilir. Bir Alman otobanında yapıyorum.
Arkadan sürekli birileri gelmeye çalışıyorlar.
Darlıyorlar bazen. Darlıyorlar bazen. O yüzden ben sakin sürdüm işte mesela. Kenara çekilmezsen hemen bir saniye dal.
Değil mi?
Darlıyorlar bazen. Arkadan darlayan var mı? Yok değil mi?
Yok yok ya. Herkes niye soldan gitmeye çalışıyor onu anlamaya çalışıyorum.
Uzun yoldayken en büyük korkum lastik patlaması. Başımıza geldi Ankara İstanbul otobanında daha önceden.
Aa. Tabii ısınınca.
En büyük sıkıntı o.
Isınınca.
Çukur çok oluyor. Sağ ve orta şeritte genelde Ankara İstanbul yolunda.
Hı hı.
Evet. Aman olsun, korkuyorum ya.
Ha?
Arka gidebilir.
Yok yok, ben şeyine bakıyorum.
Aman aman.
Burayı normalde
Seni böyle şey yapmıyorum değil mi? Sıkma ama vallahi çok korkuyorum.
sen rahatına bak, hiçbir sorun yok.
Virajda falan.
Şimdi bu yolda daha önce şu virajı ben 150 döndüğüm araçlar var. O yüzden M4 için burası bir viraj değil yani.
Şey ya, ne denir ona?
Arkadan itişli ve ön teker bitik ya.
Evet.
Önden kayarsa teker iyi olsa diyeceğim git de teker biraz sıkıntı. Oo, karlar çok güzel duruyor.
Şimdi karlı bir yere de çıkacağız aslına bakarsan. Bakacağız bakalım kar var mı, beraber görürüz.
Evet.
Şimdi aslına bakarsan o ilk kalkıştaki hissi ben EQC'de almıştım. EQC de aynı şekilde buna benzer bir his vermişti. Ama tabii onda o his vardı.
Elektrik sürekli tork. EQC değil mi? Evet.
Burada ama tabii o egzoz sesiyle beraber içeride mest oluyorsun. Şimdi böyle hani şey oluyor. O anda tamamen motor sesi, hız ve ona odaklanıyorsun. Ama EQC'de nedir biliyor musun? Böyle sanki normal bir arabayla hızlanıyormuş gibi. Çünkü hızlandığını da anlamıyorsun ya. Mesela hani oradaki zevk biraz daha buna göre düşük. Arkadaşlar bu arada hani standart arabaları anlattığımız gibi sizlere şu bilgileri de vereyim. Mesela hani bu arabayla uzun yolda sonuçta hani Hollanda'dan buraya geldiği için Nazım 2000 devirde 110 km hızla bu arabayla gidebiliyor, gelebiliyor. Yakıtlardan da size bahsetmiştik zaten aslına bakarsanız. Alt devirleri bir dediğim gibi bir dizel gibi dolu dolu. Yani torktan dolayı tabii ki 550 Nm tork az bir değer değil. Ve bu sayede alt devirlerde çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyor. Yani şu anda 2000 devir hiçbir şey.
Vereyim istiyorsan 1850 civarında 550'ye çıkıyor.
Hı.
5500'e kadar 550 dümdüz. Yani sürekli o tork hissediyorsun.
Çeviriyor. Ancak devir çevirmeyi çok seviyor. Yani 6500-7000 devir civarında vites tutuyor. Hatta
7300 redline düşün. 7300'e kadar çeviriyor.
çeviriyor. Hatta manueldeyken bir ara bayağı bir çevirdi.
Pardon.
Sonra ben atmam gerekti.
Evet, pardon, 7500-600 civarı redline, 7300'e devir kesi devreye giriyor. Yani 500'e kadar çeviriyor düşün. Ama tabii E92'de 8500 sanırsam redline. Bin fazla.
Onlar atmosferik olduğu için tabii.
O yüzden yırtıyor zaten.
Şimdi orada F1 sesi gibi bir ses çıkıyor aslında.
<laughs> Ve V8. Evet.
Onların çok güzel bir sesi var. Hoş.
Aynen öyle. Zaten şey var ya, E60 M5'ler.
Hı.
Onlarda da S85 motor var. 5 litre V10. Formula 1'den geliştirilmiş. Onun teknolojisinden sonra onu geliştirmişler.
Evet. Hı.
Tecrübelerden sonra. E92'nin motor da onun küçültülmüşü diye biliyorum.
Hı.
S65. İki silindir kırpmışlar gibi. Bu yolda gerçekten çok güzel manzara var. Tepelerde evler falan.
Tabii çok özel yani buralarda keyifli. Temiz havasıyla beraber insanlar çok tercih ediyor burayı.
Hava temizdir.
Bak ESP açıyor biliyor musun?
Çalıştı değil mi?
Tabii. <laughs> Ne güzel zıplıyoruz.
Evet. Aman önden.
Direksiyon tamamen beton gibi şu anda.
Evet.
Dağlar daha ileride mi bu arada çıkacağımız?
Çok az kaldı.
Valla.
Aha, evet.
Şuralara mı çıkacağız biz?
Yani andırıyor. Bunun karşısında kalan bir dağ var, oraya çıkacağız.
Bura hep böyle herhalde ya. Ne güzel bak burada.
Aha, tabii bu dağlık, burası Boğaz diye geçer zaten.
Bak bana nereye andırdı biliyor musun? İsviçre, Avusturya yolları falan da böyle.
Tabii ki tabii ki. Çok
Ortadan bir otoban gider, sağda solda dağlar yükselir.
çok keyifli bizim buralar. Yani insanlar aslında buraları izlemek için aslında benim videolarımı izliyor bir yandan da.
Valla manzara mükemmel ya.
Arkadaşlar bir yandan da bilginiz olsun, ikinci bir videoda gelecek M4 ile beraber bir dağa tırmanış videosu olacak. Biliyorsunuz bizim tarzımız zaten aynı tarz olacak. Onun için, onu izlemek için de kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Artık bu videonun bence sonuna gelebiliriz. Çünkü biraz da videosuz keyfine bakmak istiyorum <laughs> limitlerini.
Yani gerçekten biraz böyle az önce biraz daha yüksekti dağlar.
Evet.
Avusturya'da, İsviçre'de böyle aralardan, yollardan iniyorsun Alplerin.
Değil mi? Hissettiriyor.
Oralara çok benziyor.
Arkadaşlar artık videomuzun sonuna geldik. Ağzım kulaklarımda herkesi mutlu edecek bir araba. Üzgün olduğunuzda dahi binip gazladığınızda sizleri zevkin doruklarına çıkaracak bir araba.
Dudaklar öyle kulaklara gider.
Ya umarım sahip olabiliriz. Umarım dileyen, isteyen herkes bu aracı sahip olabilir.
İnşallah ileride. ÖTV'de kalkarsa belki, bilmiyorum, güzel bir gün <laughs> ileride bilmiyorum ama hep umudumuz o.
Evet ya, hep umudumuz var. Yani çalışıyoruz, daha çok çalışacağız, daha çok. Niye çalışacağız? Biz bir sevdamız var, bir hobimiz var ve ona ulaşmak için aslında uğraşıyoruz. Umarım herkes mutlu olur. Umarım herkes mutlu olduğu araçlara sahip olur. Nazım çok teşekkürler.
Evet, araba önemli. <laughs> Mutlu ediyor erkekleri, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Arkadaşlar, Oğuzhan'ı ilk kez izliyorsanız takip edin.
<laughs> Aynen.
<laughs> Beni de takip edin. Çok güzel projeler olacak.
Evet, Nazım'ın kanalı.
Belki bir Doğan ya da Şahin alıp götürme ihtimalim var. Pistlerde sürme ihtimalim var.
İnşallah.
Oğuzhan'la gidebiliriz belki. Değil mi Oğuzhan?
İnşallah, inşallah. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Süper.